Oyun, bu yüzden oyun oynuyor. Emir gördüğünüz gibi gitti. He, ne yapacağım? Allah Allah. Söyleyeceğim ama bana. Emir. Laf dinlemedin. Bu gelecek zaten bekleyin. Buna dur. Arkadaşlar ben götürdüm köpeği. Ben arasam evdeyim, yok araba. Emir! Emir! Aa geliyor arkadaşlar bakın. Geliyor, şapsıda geliyor. Ne haber? Niye gidiyorsun beş katta sonra dedim. Beş katta sonra ne?
Ben, ben oradan sana şaka yapmaya geldim. Sen niye çekiyorsun?
Ya video takipçilerime çekiyorum.
Allah'ım ya Rabbim. Bak hadi sen. Arkaya nasıl geleceksin? O kadar hızlı geldim ki uçuyordum değil mi?
Hadi canım.
Uçtum mu? Bilmiyorum.
Kamera çıkıyordu, herkese çıkıyordu. Ya ne yapıyorsun Emir? Bir daha götüreceğim, e, götüreceğim, tükürme sen de.
Ama Caner çekme.